Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halimden. Sevdiğimden, bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden. Bakınca yüzüme güldüğümden sanar açar çiçek tam yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerimden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'du gözlerin ağlarken baktığında. Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaptıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç olmayacak.